Herkese merhaba. Yeni bir çizgi roman incelemesiyle daha beraberiz. Bugünkü incelediğimiz eser Marvel Renkler serisinden Hulk Gri. Şimdi incelemeye başlamadan önce şunu belirtmek istiyorum artık. Benim artık bundan sonra en sevdiğim çizgi roman yazarı Jeph Loeb. Evet, bu eserin yazarı. Neden mi? Çünkü biliyorsunuz Spider-Man Mavi benim en sevdiğim Spider-Man çizgi romanıydı. Gerçekten acayip du- o duyguyu hissettiren, yani s- s- çizgi romanlarda duyguyu hissettirmek zordur. Yani normal romanlar gibi olmaz. Çizgi romanlarda zordur. Ama Spider-Man Mavi'de o duyguyu gerçekten hissettiriyordu. Ve aynı şey Hulk Gri'de de var. Yani gerçekten mükemmel bir eser. Yani yaklaşık bir saat önce falan bitirdim ve şok oldum. Dedim Spider-Man Mavi sürekli önerildiğini duyuyordum. Yani gel çok güzel olduğunu bahsettiğini ve ben de ok- okuyup tasdik ettim zaten. Ama Hulk Gri'yi o kadar fazla duymuyordum. Dedim herhalde bu da ortalama bir şeydir. Ama böyle bir şey yok yani. Gerçekten müthişti. Şimdi biraz benim kişisel yorumumu bahsettikten sonra e, teknik boyutlara gelelim, konuya gelelim. Şimdi Hulk Gri, Spider-Man Renkler serisi biliyorsunuz. Spider-Man Mavi, Daredevil Sarı ve Hulk Gri. Yani üç tane Marvel Renkler serisi bastı. E, bun-, e, bunları Marmara Çizgi bastı ülkemizde. E, Hulk Gri de işte o Renkler serisinin bir parçası. Toplam altı fasikül olarak çıkmış zamanında. Bu da al-, altı fasikülün birleşimi Hulk, Hulk Gri. Ee, yani öyle, kısacası teknik boyutu öyle. Şimdi biraz ikinci baskıymış bu arada. Şimdi biraz konusuna gelelim. Konusunu zaten Hulk filmini izle-, izlediyseniz biliyorsunuzdur. Ee, Hulk, Hulk, e, asıl ismiyle Bruce Banner, bir doktor. Bir kaza sonucu gamma ışınlarına maruz kalıyor ve Hulk'a dönüşüyor. Yani sinirlendiği zamanlar Hulk'a dönüşüyor Bruce Banner ve kafası çok yerinde olmuyor. Yani ne yaptığını bilmiyor. Ama aslında, e, ma- masum bir e, şey, masum bir karakter Hulk. Yani ona sinirlendirmezseniz o size bir şey yapmaz. Aslında öyle bir karakter. E, e, başka ne oluyor? General Ross var. Hulk'un, e, Bruce Banner'ın sevdiği kız var. E, Betty. Bu arada Spider-Man'de de Betty diye bir karakter var. Bu farklı. Hulk'un sevdiği kız var, Betty. E, General Ross onun babası. Ve ülkede böyle askerinin başında gibi bir şey o adam. O yüzden Hulk'u öldürme, e, şeyi yapıyor sürekli. E, plan, e, operasyonları falan yapıyor. Hulk da Betty'yi kaçırıyor sürekli. Ama Betty tabii ki bilmiyor kim olduğunu Bruce Banner'ın. Tabii daha sonradan öğreniyor da. Bu, bu çizgi romanda öğrenmiyor. Bu çizgi romanda, e, kahramanımız Bruce Banner bir olaya şahit oluyor. E, ve o olay ve olaydan sonra da bitiyor zaten. Yani daha ilerisini anlatmıyor. Hemen hemen böyle. Biraz da o zaman şeye gelelim. Basım kalitesine falan gelelim, çizimlere gelelim. Ee, şey demiştim değil mi? En sevdiğim çizgi, çizgi roman yazarı Jeph Loeb dedim daha, daha demin. Ve şunu da söylüyorum. En sevdiğim çizer de Tim Sale. Yani bu adam da gerçekten Spider-Man Mavi'de de Hulk Gri'de de yani şaheser yani, bakar mısınız?
Yani gerçekten bunlar nedir öyle? Yani o kadar güzel çizimler ki. Şöyle daha çok karakterin olduğu bir sayfaya geleyim mesela. Şuraya bakın mesela. Yani müthiş çizimler. Bu arada basım kalitesi olarak da kuşe bir kağıt. Gerçekten renkler falan acayip canlı. Marvel Renkler serisinde üç çizgi romanda da gerçekten hem renkler canlı hem e, çizimler mükemmel. Tabii o Tim Sale'in şeyi, marifeti. Evet, bir e, çizimleri gösterelim biraz böyle. Gördüğünüz üzere. Evet. Bakar mısınız yani, mükemmel çizim. Mükemmel. Yani direkt alın yani. One shot olarak okuyabilirsiniz. Direkt alın. Evet. Hemen hemen böyle çizimler. Bu incelememiz de bu kadar. Başka incelemelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.